Buraya bak. Ben eldiveni çıkarsam olur değil mi bundan sonra? Çünkü kıvamı Sen çek oğlum.
Şu an helva üretimi yapıyoruz. Sade, kakaolu, fıstıklı ve hurma suyuyla tatlandırılmış helva çeşitlerimiz var. Özellikle bu aralar hurma suyuyla tatlandırılmış helva bayağı popüler. İçerisinde şeker olmaması, hurma suyu şeker yerine kullanıyoruz. Hurma suyunun da birçok faydaları var. İçerisindeki yüksek lif oranı sayesinde sindirime yardımcı oluyor. Bağırsaktaki probiyotik bakterilerin de çoğalmasına ve artmasına yardımcı oluyor. Özellikle çocuklar, şeker hastaları, tüm insanlar için faydalı. Tamamen makinasyon değil de geleneksel usulle, çünkü daha çok helvanın telli olması için elde yoğurma işlemi yapıyoruz. Dolumu da elle yapıyoruz, makinayla değil. Buna bağlıyoruz. Uzun süredir değişmeyen bu bizim formülümüz. Özellikle yaz aylarında da gurbetçiler geldiği zaman da bayağı bir artış oluyor satışlarda. Şehir dışından da talep fazla, yurt dışından da. Günde ortalama 5 kazan üretiyoruz. Bu da 1 tona tekabül ediyor.